Daha ne kadar kandıracaksın beni? Daha ne kadar aptal yerine koyacaksın beni Selin?
Tolga ben açıklayabilirim, yemin ederim ben açıklayabilirim.
Hiç acıman yok mu senin ya? Ben kızımız olacak sanıyorum ben. Kalp atışı falan hepsi hikayem. Bu ne? Ne bu?
Hayır Tolga, yemin ederim kızımız yalan değildi. Ben onu yaşatamadım, ben yaşatamadım.
Kızımız bu mu? Kızımız bu mu?
Hayır.
Bu mu kızımız?
Hayır. Lütfen, lütfen beni dinle, ben böyle.
Selin bak tüm iğrenç yalanlarını da al. Hayatımdan defol git. Anladın mı? Sen artık yoksun.
Tamam.
Sen artık yoksun. Çekil şuradan.
Tolga seni çok seviyorum, seni çok seviyorum. Böyle gitmene izin veremem.
Selin Hanım. Selin Hanım ne yapıyorsunuz? Gelin yatağınıza götürelim sizi.
Hayır, hayır, hayır. Gayet iyiyim ben. Hatırladım. Her şeyi hatırladım. Polislere haber verin, ifade vereceğim.
Haber verdiğiniz için teşekkür ederim.
Sizin için çok önemli olduğunu biliyorum Oltan Bey. Pardon hanımefendi, ne yapıyorsunuz?
Ablamın yanında olacağım.
Olamazsınız. İfadesi alınacak.
Yani ne demek olamam ya? Komadan yeni çıktı yani bu kız. Sonuçta benim onun yanında olmam gerekiyor.
Hadi, hadi, hayır lütfen. Çekil.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Selin Hanım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Olayı hatırlamışsınız sanırım.
Evet.
Sizi eşiniz Tolga Bey mi merdivenlerden itti?
Külkedisinin arabası bal kabağına dönüşecek diye ödün kopuyor değil mi Selda? Eski fakir hayatınıza döneceksiniz. Yine yoksulluk. Yine sefalet. Ama boşuna korkuyorsun kızım. Tolga Selin'den ayrılsa bile ablana hayatı boyunca destek olmaya devam edeceğim.
Ha siz Selin'in Tolga beni itmedi diyeceğinden eminsiniz yani öyle mi?
Ya hiç emin değilim. Ama birazcık vicdanı varsa doğruyu söyler. Ki var. Selin vicdanlı bir kız.
Ama doğru bu zaten Oltan amca. Selin'i Tolga itti.
Tolga Kaşifoğlu, seni istiyorlar. Kim istiyor? Müdüriyetten.
Gel. Tolga. Gözümüz aydın oğlum. Çıkıyorsun buradan.
Çıkıyor muyum?
Çıkıyorsunuz Tolga Bey. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun da nasıl oldu?
Selin olayı hatırladı. Beni Tolga itmedi. Kendim düştüm diye ifade verdi. Yarın mahkemeden sonra çıkacaksın.
Selin kendim düştüm mü dedi.
Evet. Kız dürüstçe gerçeği söyledi.
Hı.
Salak. Şarttı sanki ifade vermen Selin. İçeride kaldığı sürece kıvranacaktı işte, eline düşmüştü ya. Neden itmedi beni dedin Selin? Hatırlamıyorum diyecektin, olup bitecekti işte. Allah kahretsin. Keşke hafızan falan yerine gelmeseydi ya.
Gelmedi zaten.
Ne?
Gelmedi.
Ne demek gelmedi?
Gelmedi işte. Hatırlamıyorum hala kavgadan sonrasını.
Ah ben çıldıracağım, ben kafayı yiyeceğim, ben delireceğim ya. Neden o zaman beni itmedi diyorsun hatırlamıyorsan? Ya sen neden bu çocuğu koruyorsun? Bu çocuk seni itti itti. Seni öldürmek amacıyla merdivenlerden aşağı yuvarladı.
Serra sus.
Anlıyor musun? Seni aldattı. Yüzüne karşı oylumu seviyorum dedi. Sana etmediği hakaret kalmadı.
Serra sus dedim.
Ağlattı, ezdi, üzdü. Ya sen neden hala bu çocuğu savunuyorsun?
Çünkü seviyorum. Hala Tolga'yı seviyorum, anladın mı?
Seviyormuş. Onun da kimi sevdiğini hatırla istersen.
Önemli değil.
Ne demek önemli değil ya? Ne demek önemli değil?
Çünkü anlayacak. Benim onu ne kadar çok sevdiğimi anlayacak. Bana geri dönecek. Selin beni gerçekten seven sen misin diyecek.
Selin, çok üzgünüm ama bu asla olmayacak. Sen bebeğini kaybettin. Tolga'yı komple kaybettin. Anladın mı? Tolga yok artık. Bir kere ya. Hayatında bir kere doğru düzgün bir şey yapmıştın. Onu da berbat ettin. Kocanı komple oyluma kaptırdın. Ablacığım, bak. Belki ben biraz abartmış olabilirim. Belki böyle olmaz.
Mahkemeden sonra illa cezaevine mi götürüyorlar Engin Hanım? Yani direkt adliyeden alamaz mıyız?
Zorlamaya gerek yok Oltan Bey. Yarın özgür kalacak zaten.
Doğru. Haklısınız. İnsan heyecanlanıyor işte. Neyse. Biz sizinle şu konuyu konuşalım. Tahmin edersiniz ki Tolga çıkar çıkmaz Selin'den boşanmak isteyecek. Ben de boşanmasını istemiyorum. Sebebini biliyorsunuz.
Biliyorum. Çok da hak veriyorum size. Aşk yüzünden koskoca bir aşireti karşınıza almanın alemi yok.
Ama anlatamıyorum işte.
Engin Hanım, siz Selin'in avukatı olamazsınız. Tolga sizi tanıyor. Onun için sizinle ilişkisi yokmuş gibi görünen çok cevval bir avukata ihtiyacımız var.
Onu hallederiz. Çok güvendiğim, çok dişli avukat arkadaşlarım var. Ama bu iş önünde sonunda boşanmayla sonuçlanır Oltan Bey. Bunu biliyorsunuz değil mi? Nereye kadar zorlayabilirsiniz ki?
Gittiği yere kadar. Nereye kadar giderse. Oğlumun aklı başında değil çünkü. Tehlikenin büyüklüğünü göremiyor. Benim zamana ihtiyacım var.
2 ay sonra çıkıyorum canım ama. Üzme kendini. Ben yine seni yarın ararım. Kızımı da öp benim için. Haydi görüşürüz. İş birader.
Ne bu? 212. Efendim?
Oğlum?
Tolga? Çıktın mı? Nereden arıyorsun?
Yok çıkmadım ama yarın çıkıyorum mahkemeden sonra. Selin sonunda doğruyu söylemiş.
Ay, çok sevindim. Ya çok şükür. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasılsın? İyisindir yani değil mi?
İyiyim ama yarın seni görürsem daha iyi olurum çıkınca. Oğlum seni o kadar özledim ki yani. Kelimeler kifayetsiz kalır derler ya. O kadar özledim ki. Yarın görüşelim olur mu? Bak ben burada her şeyi düşündüm oğlum. Hepsini düşündüm. Gideceğiz. Uzaklara gideceğiz. Sen ben kimse bizi bulamayacak. Sıfırdan başlayacağız. Yeniden başlayacağız aşkımıza. Oğlum mu?
Oğlum
Büyümüştür.
büyüdü. Çok büyüdü.
Görmek isterim onu da yarın getirirsen eğer.
Tolga ben yani bilmiyorum.
Oğlum gidelim. Gidebiliriz, gidelim. Sen, ben, oğlun. Gidelim uzaklara. Kimse bizi bulamaz.
Acıktığı için ağlıyor hocam. Benim hemen onu yedirmem lazım, kapamam lazım şimdi benim.
Ha, tamam. Tamam sen Can'la ilgilen. Ben yarın çıkınca ararım seni, olur mu?
Tamam. Ara beni. Ara. Ama kapatmam lazım şimdi. Hoşça kal.
Oylum. Bir şey söyle. Yarına kadar dayanma gücü verecek bir şey. Seni çok seviyorum. Seni kendimden bile çok seviyorum. Ben de desem bile yetecek.
Ben de.
Tamam.